Şimdilerde o eski halinden, güzelliğinden eser kalmadı. Tarihi köprünün üzerine çirkin yazılar yazıldı. Bakımsızlıktan sıvaları döküldü. İstanbul'un göbeğinde bulunan tarihi yapı çürümeye terk edildi. Burası Beşiktaş Ağaçlı Yol'da bulunan Çırağan Sarayı ile Yıldız Parkı'nı birbirine bağlayan köprü.
Sultan Abdülaziz Han devrinde Büyük Mabeyn Köşkü, Malta Köşkü ve Çit Kasrı inşa edildi. Bu köşkleri ve yıldızı Çırağan Sarayı'na bağlayan işte görmüş olduğunuz bu tarihi köprü yaptırıldı. Böylece Sultan Abdülaziz Han Yıldız Sarayı'nı devamlı kullanan ilk padişah oldu. Ancak o dönemlerde padişahların geçtiği bu köprü şimdilerde kaderine terk edilmiş durumda.
Korkunç görünüyorlar. Çok yazık. Değerini bilmek gerekir.
Her gün yüzlerce kişinin gelip geçtiği bu köprü üzerindeki yazılardan kurtarılarak nefes almayı bekliyor.
Osmanlı hanedanlarının geçtiği, filmlere, düğün çekimlerine sahne olan köprünün hali içler acısı. Bakın görmüş olduğunuz gibi köprünün duvarları, kapıları adeta yazılardan görünmüyor.
Çok ayıp. Yakışmaz. Bu bir eğitim meselesi, biliyor musunuz? Bunu yazarak ne anlıyorlar bilmiyorum.
Hoş gözükmüyor zaten.
Tarihi köprünün duvarları bakımsızlıktan soyulmuş durumda. Duvarların sıvaları adeta yerlerde.
Tarihin kıymetini bilmek lazım. Çok değerli bir şey bunlar. E, çok üzgünüm.
Yetkililerin bir an önce tarihe tanıklık eden bu köprü için harekete geçmesi bekleniyor.